Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Bugün sizlerle bir tane ev yapacağız. Şuraya 4 tane blok koyuyoruz arkadaşlar. Biraz kötü olabilir evim. Hani fazla uğraşmayacağım. Şuraya 4 tane koyuyoruz. 2 boşluk bırakıp şuraya şunu yanlış koyduk. Şurada 4 tane koyuyoruz arkadaşlar. 4 tane koyduktan sonra anından şu bloğu yine koyuyoruz. Şöyle yine 4 tane. Yine şu bloğu alıp biraz yavaş olabilirim. Şöyle yaptıktan sonra şu aralarda boşluk, şöyle kapıyı koyacağız ya arkadaşlar. O yüzden şöyle şöyle yapacağım. Şu camı alıp işte böyle koyacağım. Şöyle yapacağım. Ses, hoparlör gitti arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle demir kapıyı koyacağız. Yanlış koyduk. Şöyle. Şöyle. Diyor mu? Şöyle işte arkadaşlar. Anında koyduktan sonra yine şuradan şöyle şu bloğu alıyoruz. Şöyle yukarıdan başlıyoruz. İşte aşağıdan. Şöyle yaptıktan sonra bir tane daha boşluk koyacağız. 2 4 5 6 7 8 9 koyduktan sonra 10.'ya şöyle koyacağız. Yine 4 tane. Şuraya yine kuars bloğunu alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Yaptıktan sonra güzelce kusura bakmayın arkadaşlar. Program ne ya? Tamam. Döndük oyunumuza. Sonra yine bununla camla kapatıyoruz. Hani ben böyle küçük bir ev yapacağım. Sadece bunun etrafını kapatacağım. Güzel ev olacak ama.
Şöyle yapacağım. Şöyle. 3 3 4 5 6 7 8 9 10. da 4 tane koyuyoruz. Şunları yanlışlıkla şey aldık. Çatı belki yapabilirim. Şöyle, şöyle, şöyle. Bilgisayar biraz kısabilir. Kusura bakmayın. Oo. Neyse böyle olsun. Böyle güzel olur. Üçlü. Bir tane fazla yapmak istedim. Şunu alıp şöyle ikili koyacağım. Yerden yine yerden şöyle yapacağım. Şöyle yine. Evet. Şöyleydi. Şöyle. Şöyle. Şurası şöyle değişik kalacak. Öyle. Siz değişik de yapmayabilirsiniz. Yok. Biraz fazla oldu. Şöyle. Ay. Şöyle yapacağım. Şuraya bir tane boşluk. Şöyle bir üstünü kapatalım şu. Bu muydu? Logo açacağız. Evet, bununla kapatıyoruz. Aha. Ne oluyor lan? Kırdık. Vay ağzına şaşırırım tuşları ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şu kuars bloğunu o zaman biraz şöyle kuars bloğu dedim. Kardan yani bir şeyden. Şöyle yavaş yapacağım. Hani böyle size şey olsun diye.
Evi siz yerleştireceksiniz. Ben karışmıyorum. Yaparım evi, yani siz tercih etmeyebilirsiniz. Yatak, sandık, chest falan, çalışma masası. Onları koyacağım. Evim fazla güzel olmayabilir arkadaşlar. Havuz belki yapabilirim. Havuz zamanım yeterse. Şöyle işte. Şöyle arkadaşlar. Güzel bir katlı ev oldu. Işıklarımızı alalım. Meşalemizi. Şu köşelere koyduk mu yeter zaten. Aydınlık verir. Ben gerçi hani iki katlı yapacaktım. Vazgeçtim. Balkonlu falan. Şöyle çıkalım. Onu diğerki bölümde yapabilirim. Şimdi şunları atalım. Şunları atalım. Lazım olmayacak. Şöyle bir güzel camlarım mavi. Yatağımızı alalım. Şöyle tıklayalım. Yatak çıktı işte. Şöyle yatağımızı ikili koyalım. Hop diye çalışma masamızı alalım. Çalışma masamız burada. Sandık. Güzel. Çalışma masamız. Müzik kutusu. Başka ne alacaktım ben? Bir şey almayacaktım. Tamam. Sandığımızı böyle koyacağız. Ah. Şuraya 2 dakika chest'i kapatalım, ne olacak? İşte böyle sandığımız açılacak. Chest'imiz açılacak. Böyle bir güzel ev yaptım. Küçük. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Sevgiyle kalın.